Arkadaşlar bir gün oyun oynayacağız. Buradan şimdi kapatalım. Biz de çıkarız. Arkadaşlar. Şuradan koya çıkma yolu var. Bak şu. <laughs> İnsanın kafasına basacağım. Arkadaşlar. İnsan bana çarpıyor. Arkadaşlar. İlk parkuru bitirdim kolay. Şimdi orada zor. Zor parkur. Yaparız. Arkadaşlar bana göre kolay. Hop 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 hop. İnsanın yüzünden düştüm ya arkadaşlar. YouTube kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Şurada çıkalım. Şurada da çıkalım. Ta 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 ta. Ta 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 ta. Bu insanın isteklerinde duramıyorum ya arkadaşlar. Parkur birazcık zormuş şurada. Şimdi kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hop hop hop. Hayır. Düştüm. Burayı yapayım. <laughs> İnsanlar beni ittiriyor. Ah ah. Ah. Tin tan ton tan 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 tan. Hop. Aa. Hop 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 hop. Hayır arkadaşlar. Burası insanlar oynayınca çok zorlaşmış. Çıktım ben ama. Arkadaşlar. Şimdi burada şurada hop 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 hop. Nasıl oluyor ya? Demedim arkadaşlar. Artık çıkan bir tane şey çıkarsa. Hop hop. Bir tane şey çıkarsa lan insanlar beni çıkartıyor. <laughs> Hop hop. Sonra yapalım. <laughs> Tak.
Hep suda ölüyordu. Suası zor. Hop hop hop. Oo. Burası bayağı zor. Bir günün bir ne yersem ölürüm. Arkadaşlar çok korkuyorum. Ve son 7. Oo, bak bitirdim. Elimde. Ada. Ada değilim diyeceğim. Tık. Fırlat. Çok ısıtı. Çok. Burada da var. Öbürü daha kolaydı. Yemin ediyorum. Öbürü daha zordu. Ama daha eğlenceliydi bence. İle. İle. O. Şimdi koltuğu tutacağım. Avati oyunculara. Şimdi. <laughs> Ne yazdım ve bunun ismi var lan. Oyuncunun ismi var. Acaba nasıl bir yer var arkadaşlar. Gidiyorum.
Çocuk bir yere benziyor. Git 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 git, bitmiyor ya. Yok dedim. Odadan çok güzel bir parkur. Bak burada bir şey vardı. Arkadaşlar. Hop. İnşallah gidelim. Kıkışa bir şey dedi. Kıkışa yol. Hız patlaması. Niye bu hızlı olmuyor? Ne yazdı? Uçuyor. Yes dedim. Oturdum sırtına. 8 saniye bekleyeceğim. Şimdi ben onu arayacağım. Arayacağım. Hop hop.
Evet, öldüm. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sik. Tüm eşyalarım gitti ölünce. Arkadaşlar ay. Tok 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 tok. Similok sim sip sip sap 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 sip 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 şap şup şap. Nasıl oluyor ya arkadaşlar? Şimdi gitti. Oh oh oh. Ep up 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 ep a a. Aşağı. İçiyorlar. <laughs> İçiyorlar. Bir neden yine çıktım arkadaşlar. Pıs. Çok dikkat yapıyorum. O iri almak için. Hop. Çok zor. Biraz. Aa, öldüm ya. Şunu yapayım. İnsanların üstüne bak. Of, of. Of, gittim. Nasıl deli? Deli diyorlar burası.
Hop hop hop. Hop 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 hop. Büyüdüm benim şafayı dünüm. Hop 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 la la zokki zokki zokki. Aa, nasıl bu da ölelim?